Neler aldı sizden?
Antiseptik solüsyon, pamuk, gazlı bez, yara bandı, oksijenli su ve...
Kaçarken yaralanmış demek.
Evet, elinde bir yara vardı. Canı çok acıyor gibiydi. Elini sürekli tutuyordu.
Kaçarken bizimkiler ateş etmişlerdi arkasından. Demek ki bir kurşun eline isabet etmiş.
Teşekkürler.
Rica ederim.
İyi günler, kolay gelsin.
İyi günler.
Cem, şimdi ne yapıyoruz?
Memoli yaralıyken çok fazla uzaklaşmış olamaz. Buralarda bir yerde umuma açık bir tuvalette filan yarasını sarıyordur.
Cem, Memoli'yi yakaladığımızda ne yapacağız peki?
Onu ben de hiç bilmiyorum işte.
Kusura bakma kardeşim, pardon.
Bundan mı alsam?
Bak. Gel. İşte. Hadi Başak, acele edelim, doğru iz üzerindeyiz. Teşekkürler.
Rica ederim. Abi sen bakıp al işte. Ben bir tuvalete gidip geleceğim. Bana da bir şeyler seç.
Şunlara bir soralım. Hı hı. Hayırlı işler, kolay gelsin, şansınız bol olsun.
Buyurun, hoş geldiniz komiserim.
Otur, oturun oturun, rahat. Son bir iki saat içinde buradan böyle iki metre boyunda, siyah bereli, siyah montlu, nasıl diyeyim böyle izbandut gibi bir adam geçti mi?
Ben gördüm. Bu yolun karşısından bu tarafa doğru geldi. Bir yarım saat kadar önce. Sonra şu tarafa gitti. Elini tutuyordu. E, oradan gitti.
Şuraya.
Doğru. Evet, bu taraf.
Eyvallah kardeşim.
Az önce burada kim yaralandı?
Nasıl kim yaralandı?
Yaralı birisi tuvalete girip yarasını sarmış. Kendine pansuman yapmış. Çöp kutusunun içinde kanlı pamuk, antiseptik ilaçlar ve sargı bezi ambalajı vardı. Musluğun oradaki kan izleri hala tazeydi.
Vallahi en son böyle uzun boylu iri yarı bir adam girdi tuvalete. Böyle bir elini tutarmış gibiydi. Ama çıktığını da görmedim.
Hadi. Buradan kaçmış. Gel. Buraya çıkmış. Hadi. Yok ortalıkta.
Gidelim.
Hadi.
Başak sen burada bekle, ben içeri bakıp geliyorum.
Tamam, dikkatli ol.
Memoli'ye karşı mı dikkatli olayım?
Aman ne bileyim işte, kafa mı kaldı sanki bende?
kırk dört kırk üç merkez. Bütün ekiplerin dikkatine. Şüpheli şahıs en son bir benzin istasyonunda görüldü. Yaralı olduğundan şüpheleniliyor.
Yok hayır yok. Buradaydım ben, o yüzden görmedim.
Tamam. Burada başka bir şey dikkatini çekti mi?
Gel bakalım ufaklık. Hoppa, otur bakalım. Aman da aman, bıcık bıcık. Annen gelecek şimdi, annen gelecek.
Gel bakalım. Gel buraya. Tamam tamam.
İçeride yok, gören de olmamış.
Efendim? Tamam. Buraya çok yakın bir benzin istasyonunda Memoli'nin eşkaline uyan bir adam görülmüş. Dahası istasyonun tuvaletinde kanlı pamuk ve antiseptik ilaçlar bulmuşlar.
Yürü.
Memoli! Dur! Memoli! Dur! Lan! Dur! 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 İn kardeşim!
Niye ineyim ya?
Polis! Bunu görüyor musun? Polis!
kırk dört yetmiş birden merkeze.
Başak.
Sizi dinliyoruz.
Yapma.
Evet, sizi dinliyoruz.
Yanlış anons oldu.
Anlaşıldı. Yerlerinizde kalın, tamam.
Şüpheli birisini gördünüz mü hanımefendi?
Yok, görmedim. İçerideki çocuk, marketteki çocuk falan vardı.
Ne kadardır buradasınız?
on beş dakika falan oldu geleli. Ya diyorum ya, markete geldim, çocuklara çikolata aldım geldim. Kimseyi görmedim.
Ezo, ne yapıyorsun sen?
İstanbul'a geri dönüyorum.
Biz daha bugün geldik kızım İstanbul'dan. Ne yapacaksın oraya geri gidip de?
Memoli'ye yardım edeceğim.
Ne diyorsun kızım sen? Polis çocuğu katil diye arıyor her yerde. Sen nasıl yardım edeceksin ki ona?
Memoli katil olamaz anne. O öyle biri değil. Mutlaka bir yılan oyunu var bu işin içinde. Nasıl ki Memoli en zor günümde bana yardım elini uzattı, ben de onun yanında olup elimden gelen yardımı yapacağım ona.
Ama kızım.
Anne.
Ezo. Ezo. Kızım.
Oo, hoş geldiniz Belgin Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş, hoş. Evladım şu köpeği zırt pırt benim karşıma çıkarmayın ne olur. Kalbime inecek şimdi.
Seni her geçen gün biraz daha çok seviyorum kardeşim.
Oğlum ne yapıyorsun? Neden öpüyorsun köpeği? Getir bakayım ağzını. Getir. Silip temizleyelim. Mikrop kapacaksın şimdi.
Ya anne ne yapıyorsun ya?
Yüzündeki mikropları temizliyorum oğlum. Kıpırdamadan dur bakayım.
Ya Avni abi gözünü seveyim. Şuradan bir polis çağır da annemi bir süre gözaltına alsınlar.
Oğlum konuşma. Ağzına kolonya kaçacak. Dilin damağın yanacak sonra. Kapa bakayım ağzını gözünü. Kapat, kapat. Hı.
Ya Avni abi ne olur gülme ya. Ya burada basbayağı bir insanlık suçu işleniyor. Ya ne olur gelsin bir polis arkadaş yok mu?
Yürü oğlum.
Hah. Ah Kemal Bey.
Merhaba efendim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Haberlerde Zeynep Hanım'ın ve Memoli'nin başına gelenleri duyunca çok üzüldüm.
Ben de çok üzüldüm. Gerçekten.
Nasıl olur peki böyle bir şey? Memoli nasıl böyle bir şey yapar? İşinize karışmak gibi olmasın ama mutlaka bu işin içinde bir yanlış var Kemal Bey. Siz Memoli'yi hepimizden daha iyi tanıyorsunuz. O Zeynep Hanım'ı öldürmüş olamaz.
Gerçeği öğrenebilmemiz için önce Memoli'yi ele geçirmemiz gerekiyor efendim.
Memoli orada.
Gördüm. Allah'ım, bir gün bana Memoli'nin peşine düşüp onu sıcak takiple kovalayacaksın deselerdi, hadi lan gidin işinize derdim. Demek ki harbiden hayatta hiçbir şey imkansız değilmiş.